Şair Adil Erdem Beyazıt'ı anaraktan sizlerle birlikte bir program başlatalım dedik. Kaya TV'nin öncülüğünde şair Adil Erdem Beyazıt'ın şiirleri öncülüğünde Nuri Pakdil'e yazmış olduğu şiirle başlamak istiyorum. O halde sizlerleyiz. Birazdan gün doğacak. Beton duvarlar arasında bir çiçek açtı. Siz kahramanısınız çelik dişliler arasında direnen insanlığın. Saçlarınız ızdırap denizinde bir tutam başak. Elleriniz kök salmış ağacıdır zamana, o inanmışlar çağının. Zaman akar, yer direnir, gökyüzünde kanat gerer. Siz ölümsüz çiçeği taşırsınız göğsünüzde. Karanlığın ormanında iman güneşidir gözünüz. Soluğunuz umutsuz, ceylanların gözyaşına sünger. Gün doğar, rüzgar eser, bulut dolanır. Rahmet şarkısı söyler yağmurlar. Alnınız en soylu isyandır demir külçelere. Gürültü susar, ses donar, sevgi tohumu patlar. Sessiz bir bombadır, konuşur derinlerde. Ey bizim sabır yüklü toprağımızın kutsal ağacı! Sen bize hayatsın, sen bize umutsun. Mezarlar kadar derin, bizi tutan bir şey varsa dirilten o sensin. Üzerinde uyuduğumuz yavru kuşların tüy renkli sıcaklığı. Ey damarlarımızda donan buz yüzlü heykeller beldesinden. Yıkıntılar sonrası sığındığım şefkat anası. Ey dağları yerinden oynatan ses, ey mermeri toz eden rüzgar. Ey alemi donatan ışık, toprağa can veren el. Gün olur, toprak uyanır, ağaç uyanır, uyanır böcekler. Sarı bozkır titrer, çıplak ağaçlar yeşerir. Gök yıkanır kirli dumanlardan. Su coşar, deniz kabarır, canlanır ölü şehirler. Yemyeşil bir rüzgar eser yıldızlar arasından. Şimdi siz taşıyorsunuz müjdenin kurşun yükünü. Çatlayacak yalanın çelik kabuğu. Sizin bahçenizde büyüyecek imanın güneş yüzlü çocuğu.
Sebep ey. Ürperir tabiat, üfleyince rüzgarı, derin gök soluğu. Ulu ses dokununca çarka, her ölümün gölgesi eşyaya. Başlar eşyada hareket kurtulmak için kendinden. Daha öteye geçmek için arınmak gibi elbiseden. Yakalar ölümsüzlüğün sonsuz ipini. Sonra ses olur. Zamanın idrak incisi ses döner, döner de yönelir sebebe. Sebep ey. Sesi damarla çizer. Mutlak sözü damarda kanla çizer. Uzar bir göz ağrısının gecesi uçsuz bir nehir gibi. Bir bebeğin ilk hecesi düşer ağzından ansızın ve bulur. Sonra toprak sıkışır, sıkışır, taşar da renk olur tarlada. Güneşin çarpılmış elçisi Van Gogh'la gelir önümüze. Portakalla yayılır, karanfilde tutuşur, karar kırar denizde. Renk denizde karar kılan ebedi tarla olur. Renk baş kaldırırken, helezonlar çizerken ses. Son fatih su fetheder tabiatı. Döner döner dövünür, eritir dağları, yobaz kayaları. Daha der sığmaz, kabına yönelir, göğe teslim olur. Ve düşerken toprağa çağırır. Sebep ey. Her sabah bütün bitkiler iştahlı bir çocuktur. Emer, emer, emer toprak anayı. O sultan hazinesi, o hep veren sonsuz cömert anayı. Yeşil hayat, kırmızı hareket, sarı sabır emer. Ve beyaz iman çizer sesini, tamamlar kavisini. Sebep ey.